Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Ve nedir haliniz çıksın falınız, falcı anneniz. Burada sizin için, YouTube için çekiyorum. Ve Instagram, TikTok'a da veriyorum bir küçük parça. Bunun devamı 20 dakikadır YouTube'da sizi davet ediyorum. Falcı anne 3. Takip edersen, yorum yaparsan çok sevinirim. Falcı anne desen YouTube'da karşınıza çıkacak. Desteğinizi bekliyorum alma verme dengesi için. Yardım edersen, takip edersen çok dualarımın içine alıyorum. Teşekkür ederim. Yorum yaptığınız için, takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için minnettarım. Bana destek verirsiniz arkadaşlar. Ve buradan şimdi bakıyorum. 2025 Perşembe günü ayın 20'si, Şubat'ın 20'si arkadaşlar. Her zaman tarih atıyorum. Şimdi kitap taze. Alma verme dengesi için çok önemli. Taze bir fincan sizin için yorumluyorum teselli için. Çok konuştum, kusura bakmayın, fincanınızı gösterdim. Şimdi yorumlamaya başlayacağım. Allah'ın izniyle sizin için. Görüyorsun çok güzel iki mutlu haberiniz var ve çok karışık bir fincan. Allah bullak bir durum. Çok önünüze yollar koymuşsun. Biri adım atıyor, önü kapalıdır. Bir uçak seferi var. Bir kartal kanadını açmış. Sanki sizi karşılar ve size destek verecek. Buradan bir yolunuz var. Kısa bir yoldur. Çok temiz bir kalp burada sizi düşünüyor. Ama kalbi kırılmış gibi görünüyorsun. Arkadaşlar buradan birisini tanışacaksın ve tesadüf, yani böyle bilerek değil. Bir tesadüfle bir görüşme, bir konuşma oluyor. Sıkıntılar bir yerden toplanmış atacaksın ve buradan da sanki bir zürafe önünüzdedir. Bu zürafe bir müjdeli haberdir. Birden bir köpek sadık biri peşinizden koşuyor. Bir de iki kişi sanki araya giren var. O araya girmeseydi bunlar tartışmazdı. Kasten kışkırtma olmuş, istiyor kavga etsin. Kasten oradan bir laf atmış. O laf sanki ikisini birbirine düşürmüş. Ve buradan 5 kişi konuşma var. Gene iki kişi görüşme var. Beklendi sanki bir misafir daha gelmemiş ve sanki 20 vade ile gelecek size.
Ayın 20'si olabilir, 20 saat olabilir, 20 gün olabilir, bekliyorsun. Bir hediyesi ile birlikte gelecek size. Buradan adım adım ilerliyorsunuz. Sanki sırt sırta vermişsiniz. Buradan biri biraz göbekli bir erkek, kısa boylu, elinden bir şey var. Ve size vermek, göndermek istiyor, gönderemiyor. 5-6 kişi sıralanmış görünüyor. Burada L harfi var, İ harfi var, P harfi var. Bu haber bundan alacaksın. Hayırlı kapınız da açılıyor arkadaşlar. Belki bu hayırlı kapılar çoktandır bekliyorsun ama hayatınıza geçecek. Bazı insanlar her şeyi boşa bırakıyor. Yaptıkların yani hiç gözünün önünde bulundurmuyor. Hep sanki sizi haksız çıkarıyor. Halbuki suçlu odur. Ama hiç suçunu bilmiyor. Bazı cahil insanlarla, hepimiz cahiliz, özür diliyoruz, mücadele ediyorsunuz. Ama sanki hep suçunu senin boynuna koymuş. Hep kendini temiz çıkarmış. Halbuki bütün suçlar da bu erkeğindir. Bunun içinde biliyorsun, o da biliyor. Ama seni suçlu çıkarıyor. Biraz bir şey içeyim arkadaşlar. Bir nar suyudur. Gelin sıkmış çünkü hastaydım biraz. Grip olmuştum. Ömreden hala beni bırakmamış, öksürüyorum. Özür diliyorum. Bu 6 gündür, yarın 7'dir. Yani hala rahatsız kendimi hissediyorum. Onun için yani içiyorum arkadaşlar. Ve ilişkinizden bir hayat kırığı yaşamışsın, net bir şekilde görünüyor. Küskünlükler, hayatınızdan oluşan bu beklenmeden bu değişim sanki duraklama olmuş sizden, ilişkinizden. Bir yol çizmeniz gerekiyor. Kaybettiğin kontrolü kazanmalısınız artık. Aklındaki kişi kuralcı ve sert, sizi de ele geçirmiş gibi görünüyor. Keşke size değil de üçüncü kişiye de bunu yapabilseydi. İlişkinizden etki eden üçüncü kişi var. Ve üçüncü kişiyi aklını çok karıştırıyor. Yasaklar ve kısıtlama var. Sanki kafana kısılmış gibi hissediyorsun. İlişkinizi iki kişi yaşanıyorsun ama şu an aklındaki kişi verdiği değeri ve size dönmesi mümkün olabilir. Ama bir kişi her zaman sanki devam ettirebilir.
Ve bu üçüncü kişi çıkar mı çıkmaz mı? Ama hayat kırığını görünüyor. Her şey böyle çok yaşıyorsun. Hayatınızda oluşan bu değişim bir sıkıntı size yapmış gibi görünüyor. Bu neyse. Sevdiğin kişi sanki sizi hayat kırığına uğratmış, çok güzel gidiyordu. Sevdiğinizi de biliyordu. Size değerli gördüğünü de biliyor. Sizi çok mutlu ediyordu. Ama son zamanlarda sanki duygularından eskisi gibi size bakmıyor. Çok sıkılmış, bulanmış gibi bir dönemde. Bazılarında sanki bu çok da yapmış olabilir. Aranızda derin bir sessizlik var. Bu büyük bir pişmanlık doyabilir. Geri dönecek, net bir pişmanlık doğuracak. Gittiğin yerden mutlu değil. Bu olaylardan sonra her şeyi düzeltecek bir özgüveni de yoktur. Yani sahip değil. Bu bilinmezlikten kalmış gibi görünüyor. Sizde bir ışık sizden görmek istiyor, ihtiyacı var. Ve sizin onu sevdiğini bilmek istiyor. Bu çok çok önemli bir durum olabilir. Sadece sanki çek düşündüğün sizsiniz. Sizden vazgeçmedin. Açık bir durum, yeni bir başlangıç sizden bekliyor canım. Biliyorsun bunun içinde yani düşünüyorsun. Ve sanki diyorsun dünya bir araya gelsen ikimiz bir araya gelemeyiz. Ve arkadaş çevresine düşkündür. Gezmeyi seviyor. Sanki zamanında üçüncü kişiden yani bir sebep olmuş, kalbinizi kırmış, sizi üzmüş üçüncü kişinin yüzünden. Ve bunun farkındasın biliyorsunuz. Ve yarı yoldan da sizi bırakmış fazlasıyla sanki geçmişe bir özlem duyuyor. Sizinle geçirdiğin vakitlerde önemsiyor, özlüyor. Sizinle uzun bir yolda biliyor. Bu sevdiğin kişi kafanı karıştıran bir kişi var. Ve biraz üçüncü kişi bir engeldir. Sanki bu erkek üçüncü kişiyi çıkaramıyor. Eski zamanda sanki bir pişmanlık duyuyor. Yeniden sanki bir şey siliyor. Yani bir başlangıç, yani bir gelecek, bir mutluluk olabilir hayatınızda doğrusu.
Sevdiğin kişi niyeti acaba nedir? Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Aklını karıştırıyor ama gerçeği gibi bilmelisin gibi ve sizi üzmekten de kaçırmıyor. Sizi sanki kaybetmek için ve biraz da yalan dolan konuşmuş. Şu an duygusal bir durum var. Sanki bir davranış gösteriyor ama sizi yani böyle sıkıntıya girdiğin gibi sanki her şeyi senin boynuna koyuyor ve seni böyle suçlu gösteriyor. Halbuki suçlu da değilsin ama öyle yapıyor. Misalen biri suçludur, diyor ki ben suçluyum, nasıl bu kişiye, bu suçsuzdur. Ama ben nasıl onun üste çıkacağım? Yani üste çıkmaya çalışan bir erkek var. Sanki iyi gelmiyor, korkmayın. Ve sen onu çok memnun etmeye çalışmışsın ama kendini üzmüşsün. Ve sanki her zaman neye davrandığını bütün kapılarını da açmışsın. Sizi sever. Sanki ne ihtiyacınız varsa zaten biliyor. Bu kişiler bırak, ister söylesin, ister gelsin, ister gelmesin, artık bir harekete geçmelisin gerçekten. Biliyorsun bunun için ve niyetini bilmelisin. Bunun aklınıza koymalısın ve şimdi aranızda bir engeller var ve sizden uzaklaşmış biri var. Sizden uzaklaşma ve bir durum var. Sanki bir sen akıllıca düşünmüşsün ama bu erdem birisin. Sanki sizi yormuş. Hayatınızı tekrar olmasını sanki istiyor. Herkese sanki destek veriyorsun, yardım ediyorsun ve sanki sadakat ve iyi gösteriyorsun. Bunun için kendini uzaklaşmışsın, kendini kötü hissediyor. Ama o kendini sizi kızmış da, küstürmüş de, sizi çok yıpratmış da kendini suçlu göstermiyor. Nedense kendini de vicdanı da rahattır. Çünkü vicdansız insanlar her şeyi sanki diyor ki ben suçlu değilim. Sanki bir kulp takma size çalışıyor. Size sanki bir şey yapmıyor, kız göstermiyor ama sanki sevgiyi sizden esirgiyor. Artık siz bekliyorsunuz sevginizden ya da hırsınızdan sizi kaybetmeye gözü almış gibi. Ve artık bunu da istersen olsun, istersen olmasın bekleme.
Sevdiğin kişi çok sizi düşünüyor, çok aklındasın. Şu düşünceler doğru size yönlenmiş. Bu dengesizlik devam ediyor ama ne hissettiğini bilmiyor. Ama kararların arkasından durmamış. Karşı karşıya gelmişsiniz. Biraz yenilenme, yeni şansınız açıktır. Ve bunu da görmemezlikten gelme. Önemli bir durumlar ve görünüyor. Biraz aşkınız tıkanmış gibi sanki bir sürü, sanki bir şans önünüze gelecek. Ve şanslar önünüzdedir. Ve kapılar önünüzde açıktır. 1, 2, 3, 4, 5 kapı açık. Şanslarını sen belirleyeceksin. Karar sen vereceksin bu karara. Bir güvensizlik yaşamışsın. Etraftaki kişi seni üzmüş, kırmış, sevdiğin kişi kızmış. Sanki bir süreçten geçirmişsin gibi bir şey unutmak istiyorsun. Ve dersler, tecrübeler aldınız. Biraz sanki unutmak zor olur. Geçmişte sıkıntılar, sorunlar yaşamışsın. Şu an ilişkinizde daha fazla sanki biraz daha kendini toparla. Biraz üzmüş durumlar olmuş olabilir gibi. Bu durumlar karşınıza çıkabilir. Enerji düşüklüğe sebep olan bir erkek var. Önünüzdeki zaman sanki ve ayrılık yaşıyorsa tekrar bir hareket olabilir gibi bazı doğruları öğreneceksin artık ve her şeyi sizde harekete geçmek istiyorsun. Acele etmeyin. Sabırlı ol, plan, proje ve sizin için daha iyi olur yani. Biri seni çok üzmüş, sana basmış, paspas gibi kullanmış ve seni çok üzmüş bir erkek. Bu kimse. Gelmiş, basmış, gitmiş, gitmiş, gelmiş gibi değerin neden alamıyorum diyorsun. Çünkü sen çok değer verseydi kendine böyle olmazdı. Sen kendi kendine onun yanında değerini kırmışsın ve ne yapacaksın düşünüyorsun. Ara sıradan seni düşünüyor. Acaba ne yapıyor? Sizi düşünüyor. Ama gerçekten ve tavana bakıp sanki şakır şakır ağlıyorsun. Bir şey hallediyorsun kafandan sürekli. Ve bir sürü hatalar yapmış. Bu hataları gördüğün gibi de sanki karşı taraf sanki bir adım ufak, sen böyle kafanda çok büyütüyorsun. O bir adım atıyorsan 10 adım atıyorsun gibi görünüyor. Ve bir risk alıyorsun her zaman.
Biliyorsun. Ve özgüveniniz olsun canım. Niye kadınlar böyle? Gerçekten biliyorsun. Çok böyle kötü negatif kendine yapıyorsun ve enerjini doldur, enerjini aç kapatma, rahat ol canım, biliyorsun. Canım mutlu değilsin, aklındaki kişiyle tartışmışsın gibi görünüyor. Sanki hayatını kıyamete çevirmişsin gibi bir üzgünlüğü var. Ve diyorsun ki yeter artık. Olursan olsun, olmasan da olmasın gibi kafandan canlandırmışsın bu üzüntü. Sen anasından doğmuşsun, pişmansın. Diyorsun ki keşke doğmasaydı. Çok ümidi kesmişsin. Neden bunu yapıyorsun? Neden yapmışsın gibi. Sen ne yaşıyorsun bilmiyorum. Bunu yapmaması. Bir elin yağda bir balda ille kendini boşuna üzüyorsun gibi. Bu neden böyle, neden öyle, neden gelmedi? Sen bunun için gerçekten kendini kötü hissediyorsun, değmez. Ayağına yani paspas değil bu kişi, değmez sana. Sen kendini gerçekten gözyaşımız yazıktır. Gözyaşı bir erkeğe dökmeyin asla ve asla. Sevdiğin kişi size geri dönecek, geri gelecek canım. Bir iki haftadır da gözyaşı dökmüşsün, üzülmüşsün, çok kendini üzmüşsün gibi. O benim ne zaman gelecek? Yani bir telefon haberiniz var. Bir engellemiş olabilir. Bu engeli kaldıracak gibi doğrusu gördüğüm kadar. Bir baktım buradan bu artık karşı taraf ve çok gereksiz sanki boy boy mesajlar var. Sanki bunun için sen kendini hafif etmişsin gibi ve burada F harfi bir kişiden, K harfi bir kişiden bir haber duyacaksın gibi görünüyor. Güzel bir haberde gibi. Ve buradan tabağınıza da bakalım yani. Sıkıntınızı dökmeye çalıştık arkadaşlar. Döktük, sizi temizledik Allah'ın izniyle, görüyorsunuz.
Sıkıntılar boşaldı gitti görüyorsunuz. Biri adım adım size gelebilir. Adımlar atmış ve geliyor, görüyorsun adımlarını. Ve bu erkeğin ayağının tam altından görebiliyorsunuz. Bak kaplumbağa var. Yani bir bolluk mirastır. Başka yerden de gelebilir. T harfi biri sizi karşılar görünüyor. Buradan bir gelinlik bir bayanın üstünden dua böyle havalanmış ve çok beli ince ve bedeni biraz geniş. 40 ayak biri etrafınızdan dönüyor. Bu 40 ayak kimse bu biridir. Bir de gördüğün kadar bir sürü kişiler sanki tepeye çıkıyor. İhtiyacınız bir kişiye var. O da bir dertleşeceksin. Kafa kafa vuracaksın. Büyük bir kapınız var. Bir adak burada var. Vereceksiniz. Allah'ın izniyle haberler var. Telefonlar var. Bereketli bir dönem var. Sıkıntılar biraz var. Onu da dökeceksiniz. Allah'ın izniyle bir rahatlama sizden olacağı görünüyor. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Sizi seviyorum. Umarım takip edersin, yorum yaparsın. Sizi duamın içine alacağım Allah'ın izniyle. Rabbim sizinle olsun, yar ve yardımcı olsun. Hayırlı günler, hayırlı geceler.